Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli insanlar, kıymetli seyircilerim. Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti, güzellikleri her daim üzerimize olsun. Dua buyuralım birbirimize. Özellikle bu koronavirüs döneminde çok duaya ihtiyacımız var. Rabbim bizlere güzellikler nasip etsin, iyilikler nasip etsin. Bu hastalıktan bir an önce ümmeti Muhammed'i ve dünyamızı kurtarsın. Dua edelim. Kıymetli insanlar, sizlerle bu sohbetimizde fasık kimdir? Belki bu e, kelimeyi ilk duyan olabilir. Ama fasıklık konusu e, müminlerin hayatında çok büyük önem taşıyan ve yer tutan bir konu. Eğer dikkatli bir şekilde ayet-i kerimelerin bize ne dediğine dikkat edersek, bu konuda fasıklık konusunda acaba bizde fasıklık alameti var mı yok mu? İnşallah bir gözden geçiririz. Yoktur elbet. Ama yine de biz ayet-i kerimelerin bize bildirdiklerine kulak verelim inşallah. Fasık ayetlerini özenle incelemek gerekiyor kıymetli insanlar. Fasık kimlere denir? Yüce Allah'ın Hazreti Peygamber'e açık seçik ayetler indirdiği kesin bir dille ifade edilerek fasıklardan başkasının bu ayetleri inkar etmemelerinin, etmelerinin yani ayetleri inkar etmelerinin mümkün olmadığı belirtilmekte. Fasık, dinin emir ve yasaklarına aykırı davranma anlamına gelen fısk kelimesinden türetilmiş. Allah'ın buyruklarına itaat etmeyip asi olan mümin, münafık veya kafir manalarında kullanılan bir terim fasık. Kıymetli insanlar, değerli seyircilerim, genellikle büyük günahlar işleyen kimselere fasık denmiştir. Bu günahlar içinde dinin itikat ilkelerinden biri veya birkaçı bulunursa, fasıkın aynı zamanda kafir olduğu hususunda görüş birliği vardır fıkıhçılar arasında. Fakat haksız yere ve kasten adam öldürmek, zina etmek, hırsızlık yapmak gibi dinin büyük günah saydığı fiilleri işlemenin de insanı dinden çıkarıp çıkarmayacağı hususunda mezhepler arasında görüş ayrılığı bulunmakta.
Ehli sünnet dışı bazı mezhepler bu tür günah işleyenler fasıkların mümin olma niteliğini kaybettiklerini ve ebedi olarak cehennemde kalacaklarını ileri sürerken, bu görüşü çok sert ve aşırı bulan ehli sünnet bilginleri müminlerin de büyük günah işleyebileceklerini, bu sebeple iman esaslarını kabul eden fasıkı kafir saymanın yanlış olduğunu, bir süre cehennemde azap çektikten sonra cennete kabul buyurulacaklarını hem Kur'an ve hadislerden hem Kur'an ve hadislerden getirdikleri delillerle hem de akli gerekçelerle kanıtlamaya çalışmışlardır. Değerli insanlar, kıymetli seyircilerim, Bakara suresi doksan dokuzuncu ayet-i kerimesinde Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad enzelna ileyke ayatin beyinat ve ma yekfuru biha illel fasiqun. Andolsun ki diyor Allahu Teala, sana apaçık ayetler indirdik. Ayetler ortada diyor. Fasıklardan başkası inkar etmez diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Ayetleri inkar nasıl olur kıymetli seyircilerim? Birincisi kafir olanlar. Onlar zaten ayetlerde belli, ayetleri Allah'ı inkar ediyorlar. İkincisi ayetleri hafife alanlar. Tam teslim olmamış olanlar. Ayetlere teslim olmak demek kıymetli insanlar, buraya kadar, şimdiye kadar e, hayatımızda okumuş olduğumuz ayeti kerimeler işte bize ne diyor? Kur'an-ı Kerim'i açıp baktığımız zaman bu yaşımıza kadar e, okuduklarımız ayetler bize ne diyor? İşte e, önümüze konmuş zaten ayetleri hafife alanların durumunu okumuş olduğumuz ayetlerden bu zamana kadar, bu yaşımıza kadar öğrendiklerimizden anlarız. Andolsun ki sana apaçık ayetler indirdik, fasıklardan başkası inkar etmez diyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Az önce belirttiğimiz ayette. Maide suresi kırk yedide ise Bismillahirrahmanirrahim. Vel yahkum ehlul incili bima enzelallahu fih. Ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul fasikun. İncil ehli Allah'ın indirdiklerine hükmetsin diyor Allah-u Teala. Her kim, ayetin sonu böyle. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse fasıkların ta kendileridir. Fasıklar kimlerdir? Açıkladıktan sonra ayet, ayetler bize yol göstermekte kıymetli insanlar. Hayatımızı nasıl dizayn edeceğimizi ayetler bize bildirecek.
Buyurun fasıklık ayetlerine devam edelim inşallah. Tevbe suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz de ki şayet babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, elinize geçen mallar, zarara uğramasından korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden evler sizi Allah'tan, Resulünden ve onun yolundan, cihattan daha sevimli olursa Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayet etmez. Ayetin sonu böyle. Allah fasıklar topluluğunu hidayet etmez diyor Rabbimiz. Kıymetli insanlar, değerli seyircilerim, Tevbe suresi elli üçüncü ayet-i kerimesinde Rabbimiz Kul enfiqû dav'an ev kerhan len yutekabbele minkum innekum kuntum kavmen fasiqin. De ki diyor Allah-u Teala, isteyerek ya da isteksiz olarak infak edin. Yani verin mallarınızdan. İnfaklarınız kabul edilmeyecektir. İsteyerek ya da isteksiz olarak infak edin. İnfaklarınız kabul edilmeyecektir diyor Allah-u Teala. Niye? Neden edilmez ya Rabbi? Çünkü sizler fasık bir topluluksunuz diyor. Ya fasıkların kıymetli insanlar, fasıkların yaptığı hiçbir şey Allah indinde zerre kadar değeri yok. Ayet-i Kerime Tevbe suresi seksende münafıklara sesleniyor. Onlar için ister bağışlanma dile, ister dileme. Onlar için yetmiş defa da bağışlanma dilesen, yani münafıklar için Allah onları bağışlamayacaktır. Peygambere böyle diyor Rabbimiz. Onlardan bağışlanma dileme. Bu onların Allah'a ve Resulüne karşı kafir olmaları nedeniyledir. Allah fasıklar topluluğunu hidayet etmez. Ya bu ayet-i kerimede münafıklara sesleniyoruz kıymetli seyircilerim. Tevbe suresi seksen dördüncü ayet-i kerime yine. Onlardan biri öldüğünde ebediyen onun namazını kılma. Allah-u Teala tembih ediyor peygamberine. Ve kabrinin başında bekleme. Çünkü onlar Allah'a ve Resulüne karşı kafir oldular ve fasıklar olarak can verdiler. Ya fasıkların cenazesini kılmama emri var. Fasıklığın ne derece tehlikeli olduğunu ortaya koymakta ayet-i kerime. Değerli seyircilerim, kıymetli insanlar, Tevbe suresi doksan altıncı ayet-i kerimesinde Rabbimiz onlardan hoşnut olasınız diye yemin ederler. Ya siz onlardan hoşnut olasınız olsanız bile, siz onlardan hoşnut olsanız bile diyor Allah-u Teala, kuşku yok ki Allah fasıklar topluluğundan hoşnut olmaz. Siz fasıkları sevseniz bile Allah sevmiyor kıymetli seyircilerim. Yunus suresi otuz üçte işte böyle. Senin Rabbinin hükmü fasıklar üzerinde kesinleşmiştir. Onlar kesinlikle iman etmezler. Ya Kesinlikle iman etmezlermiş fasıklar. Allah-u Teala bildiriyor. Onları dost edinmeyeceğiz, sevmeyeceğiz. Nur suresi dörtte iffetli kadınlara iftira edip de sonra dört şahit getiremeyenlere seksen değnek vurun ve artık onların şahitliğini ebediyen kabul etmeyin. Ayetin sonunda işte bunlar fasıkların ta kendileridir diyor. Demek ki iffetli kadınlara iftira edilmeyecek kıymetli insanlar. Allah-u Teala onları fasıklar grubuna koymuş. Nur suresi elli beşte Allah içinizden iman edip salih amel işleyenlere vaat etti. Onlardan öncekileri yeryüzünün halifeleri kıldığı gibi onları da yeryüzünün halifeleri kılacak. Razı olduğu dinlerinde kendilerine iktidar güç verecek ve korkularından sonra onlara em, onları emniyete kavuşturacaktır. Allah'a teslimiyeti görüyorsunuz kıymetli insanlarım, değerli seyircilerim. Bana ibadet eder, hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar. Kim de bundan sonra kafir olursa işte bunlar fasıkların ta kendileridir. Ya kıymetli insanlar, değerli seyircilerim, fasıklık, Ankebut suresi otuz dörtte Rabbimiz şüphesiz ki biz o yaptık, yaptıkları fasıklık nedeniyle bu belde halkının üzerine gökten azap indireceğiz diyor. Bu ayetlerde aktarılan Lut aleyhisselam ve kavmiyle ilgili bilgiler. Hazreti Lut erkekler için tek meşru ilişki yolunun kadınlarla evlenme olduğunu açıkça belirtmiş. Aynı yerlerde eşcinsellik kesin bir dille yasaklanmış. Bu ahlaksızlığın yaygınlık kazandığı toplumu bekleyen akıbetin ağır bir felaket olduğu bildirilmiş kıymetli insanlar. Secde suresi on sekizde Rabbimiz hiç müminle fasık olan kimse bir olur mu? Bir olmaz diyor ayetin sonu. Secde suresi yirmide fasık olanların barınağı ise ateştir. Oradan her çıkmaya kalkıştıklarında geri çevrilirler. Ve onlara denir ki tadın bakalım yalanladığınız azabı. Zuhruf suresi elli dörtte Rabbimiz kavmini hafife aldı, onursuzlaştırdı, onlar da ona itaat ettiler. Demek ki kavmi, e, kavmini hafife aldı, onursuzlaştırdı. Onlar da ona itaat ettiler. Demek ki itaat edilmeyecek. Şüphesiz ki onlar fasık bir topluluktu. Fasık olan topluluğa itaat edilmeyecek. Allah'a isyan noktasında kafir olma derecesindeki insanlara itaat edilmeyecek kıymetli insanlar.
Ahkaf suresi yirmide kafirlerin ateşe arz edilecekleri gün siz dünya hayatınızda bütün güzelliklerinizi tükettiniz. Ondan faydalanıp keyif sürdünüz. Bugün ise yeryüzünde haksız yere hüküm büyüklenmeniz ve fasıklığınız nedeniyle alçaltıcı azapla cezalandırılacaksınız denir. Ya kıymetli seyircilerim, Hucurat suresi altıda Rabbimiz ey iman edenler, fasık biri size bir haber getirdiğinde onu aç, açı, açıklığa kavuşturun. Fasık size haber getirdiğinde onu açıklığa kavuşturun. Ta ki bilmeden bir topluluğa zarar verip yaptığınıza pişman olmayasınız. Gelen haberi araştırın diyor Allah-u Teala. Fasık haber getirmiştir. Bir topluluğa zarar verirsiniz diyor. Hucurat on birde ey iman edenler, bir erkek topluluğu başka bir erkek topluluğuyla alay etmesin. Belki alay ettikleri kendilerinden daha hayırlıdır. Kadınlar da kadınlarla alay etmesinler. Belki alay ettikleri kendilerinden daha hayırlıdır. Kendi nefislerinizi ayıplamayın. Birbirinize lakap takmayın diyor Allah-u Teala. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Ayetin sonlarına doğru böyle bir uyarıda bulunuyor Allah-u Teala. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kim de tevbe etmezse bunlar zalimlerin ta kendileridir. Ya değerli insanlar, değerli seyircilerim, alay etmek, lakap takmanın ne kadar tehlikeli olduğu bizlere bildiriliyor. Bir de ayetin içerisinde imandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Bu ayetin içerisinde Rabbimiz bu uyarıyı yapıyorsa çok dikkat edeceğiz. Zariyat suresi kırk altıda Rabbimiz bundan önce Nuh kavmi de hiç şüphesiz onlar fasık bir kavimdiler. Bundan önce Nuh kavmi de, demek ki Nuh Aleyhisselam'ın kavmi de fasıkmış demek kıymetli insanlar. Ya Nuh Aleyhisselam'ın kavmini inceleyip nasıl bir kavim olduklarına bakmak gerekiyor tabii. Fasıklık neden var onlarda bakmak gerekiyor. Değerli seyircilerim, kıymetli insanlar, Hadid suresi on altıda Rabbimiz iman edenlerin Allah'ın zikrine ve inan, inen hakka karşı kalplerinin yumuşamasının zamanı gelmedi mi diyor Allah-u Teala. İman edenlerin bize sesleniyor. Allah'ın zikrine ve inen hakka karşı kalplerinin yumuşa, yumuşamasının zamanı gelmedi mi? Bundan önce kendilerine kitap verilen, uzun bir zamanın geçmesiyle de kalpleri katılaşan ve birçoğu da fasık olan kimseler gibi olmasınlar.
Demek ki imandan, Kur'an'dan, peygamberden uzaklaşılınca kıymetli insanlar kalp katılaşıyor, fasıklık tarafına doğru gidiyor. Rabbim muhafaza buyursun. Hadid suresi yirmi altıda andolsun ki Nuh'u ve İbrahim'i de gönderdik ve her ikisinin zürriyetlerine peygamberliği ve kitabı verdik. Onlardan kimisi hidayet ehlidir, onların çoğu ise fasıklardır diyor Allah-u Teala. Rabbim muhafaza buyursun. Hadid suresi yirmi yedide sonra onların peşinden giden rasullerimizi ard arda gönderdik. Meryem oğlu İsa'yı da peşlerinden gönderdik. Ona İncil'i verdik ve ona uyanların kalplerinde şefkat ve merhamet kıldık. Bidat olarak ortaya koydukları ruhbanlığı, hayattan el etek çekip yalnızca ibadetle meşgul olmayı biz onlara farz kılmadık diyor Allah-u Teala. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Hayattan el etek çekip yalnızca ibadetle meşgul olmayı biz onlara farz kılmadık diyor Allah-u Teala. Allah'ın rızasını elde etmek için yaptılar. Onun da hakkını vermediler. İçlerinden iman edenlere ecirlerini verdik. Onların birçoğu ise fasıklardır. Ya ayetlerden çıkarılacak derslere çok dikkat etmeli kıymetli insanlar. Bazı iyi niyetle dine sokulan şeyler bizim helakımız olabiliyor. Bu ayette anlatıldığı gibi Allah'ın rızasını elde etmek için yaptılar. Onun hakkını da vermediler. Yapılan uyarı bu. Haşr suresi on dokuzda Rabbimiz وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ اُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah'ı unuttukları için Allah da onları onlara kendi nefislerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Allah'ı unuttuk, unuttukları gibi unuttukları için Allah'ın da onlara kendi nefislerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Bunlar fasıkların ta kendileridir diyor Allah-u Teala. Kıymetli insanlar, Allah Celle Celaluhu'nun kendisini unutturduğu fasıklar kimler? Saf suresi beşinci ayette Rabbimiz göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Doğuların da Rabbidir. Rabbimiz her şeye kadirdir, her şeyi yaratan O'dur. Münafıkun altıda onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de fark etmez. Allah onları bağışlamayacaktır. Şüphesiz ki Allah fasıklar topluluğunu hidayet etmez. Ya çok tehlikeli fasıklık. Kim bu fasıklar? Fasık olanlar. Kıymetli insanlar, Hucurat suresi yedinci ayetinde Rabbimiz ve bilin ki aranızda Allah'ın Resulü vardır.
Rabbimiz Allah'ın Resulünü gönderdi elhamdülillah. O da her şeyi uyguladı. Ayetlerde bildirilen her şeyi uyguladı. Şayet o birçok şeyde size itaat edecek olsa sıkıntıya düşerdiniz. Fakat Allah imanı size sevdirdi ve onu kalplerinizde süsledi. Küfür, fısk ve isyanı size çirkin, sevimsiz gösterdi. İşte bunlar rüşt, olgunluk yolunu bulanlarındır. Secde suresi on sekizde Rabbimiz اَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَ <coughs> كَمَنْ كَانَ <coughs> فَاسِقًا <coughs> يَسْتَوُونَ. Hiç müminle fasık olan kimse bir olur mu diyor Allahu Teala. اَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ. Bir olmazlar. Hiç müminle fasık olan kimse bir olur mu? Ya bir olmazlar. Secde suresi yirmide fasık olanların barınağı ise ateştir. Oradan her çıkmaya kalkıştıklarında geri çevrilirler ve onlara denir ki tadın bakalım yalanladığınız azabı. Nisa suresi on dörtte Rabbimiz kim de Allah'a ve Resulüne isyan eder ve onun sınırlarını çiğnerse onu içinde ebedi kılacağı ateşe sokar ve onun için alçaltıcı bir azap vardır diyor Rabbimiz. Ya Zuhruf suresi yetmiş dörtte şüphesiz ki mücrimler, günahkarlar cehennem azabı içerisinde ebedi kalacaklardır. Ya tevbe etmek lazım bol bol. Nisa suresi otuz birde yasaklandığınız büyük günahlardan kaçınırsanız küçük günahlarınızı örter ve sizi şerefli bir makama sokarız diyor Rabbimiz. Ya kıymetli insanlar. Tevbe suresi altmış yedide Rabbimiz münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerinin, birbirlerindendirler. Kötülüğü emreder, iyilikten alıkoyar ve ellerini sıkar, cimrilik ederler. Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Şüphesiz ki münafıklar fasıkların ta kendileridir diyor Allah-u Teala. Ya münafıklar fasıklardır diyor. Bu ayet-i kerime münafıkların fasık olduklarını ortaya koymuş açık açık. Kim fasıklar kıymetli insanlar? Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafirlerdir, zalimlerdir, fasıklardır. Mealindeki ayetler her fasıkın kafir olduğunu bildirmiştir. Kıymetli insanlar, Maide suresi kırk yedide Rabbimiz İncil ehli Allah'ın İncil'de indirdikleriyle hükmetsin. Her kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar fasıkların ta kendileridir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Fasık kimlere denir? Yüce Allah'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme açık seçik ayetler indirdiği kesin bir dille ifade edilerek fasıklardan başkasının bu ayetleri inkar etme, etmelerinin mümkün e, olmadığı belirtilmekte. Demek ki kafirler, kıymetli insanlar, fasıklar ayeti inkar eder diyor Rabbimiz. Fasık dinin emir ve yasaklarına aykırı davranma anlamına geldiğinden kıymetli insanlar fısk kelimesinden türetilmiş. Allah'ın buyruklarına itaat etmeyip asi olan mümin, münafık veya kafir manalarında kullanılan bir terim. Konumuzun başında belirtmiştik. Bu genellikle büyük günahlar işleyen kimselere fasık deniliyor. Bu günahlar içinde dinin itikat ilkelerinden biri veya birkaçı bulunursa fasıkın aynı zamanda kafir olduğu hususunda görüş birliği de var. Kıymetli insanlar, dikkat edeceğiz. Fasık, haktan sapan, Allah'ın emirlerine itaatten ayrılan asi mümin veya kafir diye de tanımlanabilir. Ayetlerde belirtildiğine göre Allah Celle Celaluhu fasıklardan razı olmaz. Yaptıkları mali hayırları kabul etmez ve kendilerini hidayete erdirmez. Onları dünyada cezalandırdığı gibi ahirette de cehenneme atar. Ayetlerde bildirildiği gibi. Yine bir kısım ayetlerde müminin fasıkla eşit tutulmayacağı, Allah'ın Celle Celaluhu'nun indirdiği hükümlerle hükmetmeyenlerin fasık olduğu ve Kur'an'ı Kur'an'ı fasıkların inkar ettiği bildir, bildirilir ki bunlar kafirler için verilmiş hükümlerdir. Değerli insanlar, kıymetli seyircilerim, dikkat edeceğiz, dikkat edeceğiz. Fasıklık mezheplerde ne ifade ediyor? Kısaca bir bakalım inşallah. Mezheplerde ne ifade ediyor? Şia'ya göre fasık nefsani arzularını tatmin amacıyla büyük günah işleyen kimsedir. Fasık dinin emir ve yasaklarını hafife alacak derecede günaha dalar, tevil edilemeyecek şekilde fıskını ishar ederse kafir olur diyor. Mürciye göre kıymetli insanlar, büyük günah işleyen mümine mutlak manada olmasa da fasık denilebilir diyor Mürciye mezhebi. İmanın mahiyeti tasdikten ibaret olduğuna göre fasık müminin imanı eksik değil tamdır. Selefiye alimleri fısk ve fısk, fasıkın fasık terimlerini benzer şekillerde tarif etmekle birlikte farklı görüşler ileri sürenler de olmuştur. Eş'ariye alimlerinin fısk ve fasık terimlerine ilişkin açıklamaları e, açıklamaları da az çok farklılık gösterir kıymetli insanlar.
Bakıllani'ye göre fısk ilahi emirlere isyan edip hak yoldan çıkmaktır. Bakıllani'ye göre. Fasık ise sürekli fısk içinde kalan ve büyük cezaya müstahak olan kişiyi ifade eder. Abdülkahir el-Bağdadi Abdülkahir el-Bağdadi günah çeşitlerinden biri ol, olarak gösterdiği fıskı büyük günah işlemek veya mazereti bulunmaksızın farzları terk etmek diye tanımlamıştır. Mazeretsiz şekilde farzları terk etmek diye tanımlamış. Abdülkahir el-Bağdadi. Fahrettin Errazi'ye göre fısk dinin koyduğu sınırların dışına çıkmaktır. Bütün günahlar fıskın kapsamına dahildir. Fasık Allah'a itaat etmekten büyük ölçüde çıkıp dinin sınırlarını aşan kimsedir diyor Fahrettin Errazi. Ragıp el-İsfahani'ye göre kıymetli insanlar, az veya çok olsun her günah fısktır diyor. Fasık ise şeriatın hükümlerini benimseyip ikrar ettikten sonra bunların tamamını veya bir kısmını ihlal eden kimsedir. Kafire de fasık denir diyor. Ebu Mansur el-Maturidi'ye göre fasık kelimesi tıpkı facir gibi mutlak olarak kullanıldığı zaman kafir anlamına gelir. Bununla birlikte fısk verilen emrin dışına çıkmak demektir ve müminin de bazen ilahi emirlerin dışına çıkması mümkün olduğundan fasık her zaman kafirle eş anlamlı kabul edilmemelidir. Zira büyük günah işleyen mümin, müminin karşılığında da kullanılır diyor. Ebu el-Mansur Maturidi. Ebul Mu'in el-Nesefi kıymetli insanlar, Maturidi'nin görüşlerine açıklık getirerek fasıkı mutlak fasık ve mümin fasık olarak iki kısma ayırmıştır. Mutlak fasık, fasık ilahi emirlere hiçbir noktada itaat etmeyen ve her bakımdan asi olan kimsedir ki buna kafir denir. Mümin fasık ise diyor, iman esaslarını tasdik ettiği halde tembellik, gaflet ve şehvet sebebiyle ilahi buyruklardan birine itaat etmeyen kişi olup sadece bir veya birkaç noktada fasık, fısk içinde bulunur. Bu tür bir itaatsizlik sahibinin imanını yok etmediğinden bu manadaki fasık mümindir.
İslam hukukunda fısk, adalet vasfının karşıtı bir terim olarak kelam ilmindekine benzer bir yakın yaklaşımla kişinin büyük günahları işlemesi, küçük günahları işlemekte ısrar etmesi veya farzları terk etmesi, haramları işlemesi ve kötü davranışlarının iyi davranışlarından daha çok olması şeklinde zahiri bir vasıf olarak anlaşılır İslam hukukunda. Kıymetli insanlar, Maliki, Şafi ve Hanbeli fakihlerine göre fasık veya la e, fasık velayet hakkını kaybeder. Maliki, Şafi ve Hanbeli e, fakihlerine, fıkıhçılarına göre fasık velayet hakkını kaybeder. Kadı olarak tayin edilmez. Hanefilere göre ise fasık ihtiyaç dolayısıyla kadı da tayin edilmişse verdiği kararlar geçerli olur. Ancak böylesinin kadılığa getirilmez, getirilmemesi daha uygundur diyor kıymetli insanlar Hanefiler. Türkiye Diyanet Vakfı'nın bilgileri ışığında e, sizlere kıymetli insanlar mezheplerin ve bazı alimlerin görüşlerini e, iletmeye çalıştık. Değerli insanlar, Rabbim bizleri fasıklık alametlerinden, fasıklığa giden yollardan muhafaza buyursun. Rabbimiz bizleri korusun. Bu gün ve gecelerde bol bol dua edelim. Kadir Gecesi'nin yaşandığı bu gecelerde Rabbimize bol bol tevbe istiğfarda bulunalım. Bizi iman ile yaşatıp iman ile kendisine ulaşmamızı nasip etsin. Çok dua edelim kıymetli seyircilerim. Rabbimize emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.